Bisküvili Spoonful aşırı lezzetli bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Malzemeler: iki su bardağı süt, bir çay bardağı şeker, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir tane yumurtanın sarısı, bir paket şekerli vanilin. Sürekli karıştırarak pişirin. Kaynayınca ocaktan alıyoruz. Soğuyan pasta kremasına bir çay bardağı krema ekliyoruz. Çikolatalı ganaj için bir çay bardağı krema. Kremayı ocağa alıp ısıtıyoruz.
iki
iki paket sütlü çikolata. Tabanı için bir paket kakaolu bisküvi. El robotundan geçirdiğimiz bisküviyi tabana ekliyoruz. Pasta kremasını ekliyoruz. Çikolatalı ganajı ekliyoruz. Üzeri için damla çikolatası. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Afiyet olsun.